Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizlere bu modeli anlatacağım kendimce. Şöyle gördüğünüz gibi güzel bir model, çıtı pıtı, güzel ilerleyen bir model. Modelimizin bir bölümünde pipet yardımıyla ilerleyeceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup desteklerseniz sevinirim. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesine ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz. Herhangi bir eleştiriniz varsa da olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim. Evet arkadaşlar, ben 3 renk kullandım. Çimenli yeşil kullandım. Motiflerine kırık beyaz ve sarı kullandım. Kullandığım tığım 21 numara. İplerin markası Ören Bayan ve Altın Başak. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim. Önce çimenini anlatacağım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi kolay bir model. Rahatlıkla da yapabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kez ilerlemişim ben. 3 zincir çekerek hemen sıradakine giriş yapıp kapatıyorum sık iğne ile. 11 tane olacak. Bu 8 oldu. 9, 10 ve bu 11. Üçer zincir çekerek gözleri atlamadan tığ batıda ilerledim. Ben modeli sizlere aktarabilmek için ara boşluğunu genelde böyle sık tutuyorum. Siz genişletebilirsiniz kendi zevkinize göre. 11 kez ilerledikten sonra 7 tane zincir çekip yuvasını yapacağım. 4 ve bu 7. Modeli ters çevirdim. İlk kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yapıyorum. Şöyle sık iğne ile 7 zincirimi buraya bağladım. Ve modeli ön yüze çevirdim. Bir kez doladım. Yaptığım yuvanın içine giriş yapıyorum. 2 2 çekip kapattım. Tekrar bir kez doladım. Yine aynı şekilde şu anda yaprağını yapıyorum. 1 2 2 kapattım. Şimdi iki kez doladım. Yine aynı yere giriş yaptım. 2 2 2 çekip kapattım. 3 tane trabzanımız var. Tekrar iki kez doladım. Yine aynı yere giriş yaptım. 1 2 2 2 çekip kapattım. Tekrar iki kez doladım. Yine 1 2 2 2 çekip kapattım. Tekrar iki kez doladım. 3 kez iki kez dolayarak ilerliyorum. Yine 1 2 2 2 çekip kapattım. Ve şimdi son yaptığım trabzanın tepesine 5 zincirden oluşan bir pırpır yapıyorum. Şöyle hemen yanına giriş yaptım ve sık iğne ile kapattıktan sonra tekrar 6 tane sık iğne yapıyorum. 3 4 5 Ve bu 6. Ve yuvanın içine giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi yaprağını yapmış oldum. Şimdi 1 2 zincir çekip bundan sonra pipetle ilerleyeceğim. 6 tane ilmek alacağım. Şöyle ilmeğimi gevşek tutup pipetin üzerine aldım ilmeğimi. Tekrar yuvaya giriş yapıyorum. Yine 1 2 zincir çektikten sonra tekrar ilmeğimi yuvanın pipetin üzerine aldım. Tekrar yuvaya giriş yaptım. Aynı şekilde yine 2 zincir çektikten sonra ilmeğimi hafif gevşek tutarak pipetin üzerine alıyorum. Tekrar 1 2 zincirden sonra yine ilmeğimi aldım ve yine giriş yaptım yuvaya. 1 2 zincir ve bu 5. 6 tane ilmeğimiz olacak. Tekrar 1 2 ve yine pipetin üzerine aldım. Ve tekrar yuvaya giriş yapıyorum. Şimdi yine 2 tane zincir çekeceğim. 1 ve 2 zincir çektikten sonra hemen tığ batıya indim ve kutucuğun içine giriş yaptım. Şöyle gördüğünüz gibi. Ve tekrar üçer zincir çekerek 11 kez ilerleyeceğim. Çimenimiz böyle. 11 kez ilerledikten sonra 7 zincir çekip tekrar yuva yapıyorum ve ardından önce yaprağını sonra pipet yardımıyla ilerliyorum. 6 tane ilmeğimi pipetin üzerine alıyorum. Modelimiz böyle ilerliyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Ben bir tane daha sizlere anlatayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 oldu. 10 ve 11. Yine 7 tane zincir, 4, 6 ve 7. Modeli çevirdim. İlk kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yaptım. Şöyle kapattıktan sonra bir kez doluyorum. Yaptım, yuvaya giriş yaptım. 2, 2 çekip kapattım. Şimdi tekrar bir kez doladım. Tekrar aynı şekilde 1, 2, 2 çekip kapattım. 2 kez doladım. 2, 2, 2 çekip kapattım. Yine iki kez doladım. 1, 2, 2, 2 çekip kapattım. Yine iki kez doladım. Yine 1, 2, 2, 2 çekip kapattım. Yine 6 tane trabzan oluyor ve bu sonuncu.
Ve şimdi tepesine 5 zincirden oluşan bir pırpır yapıyorum önce. Hemen trabzan yanına vurdum, sık iğne ile kapattıktan sonra şimdi de 6 tane sık iğne yapıyorum tekrardan. 3, 4, 5 ve bu 6 ve yuvaya giriş yaptım. Şöyle kapattım. Yaprağımızı yapmış oldum. Şimdi 1, 2 tane zincir çektikten sonra şimdi pipet yardımıyla ilerleyeceğim. Ve şöyle gevşek tutup hemen pipetin üzerine aldım ilk ilmeğimizi. Tekrar 1, 2 zincir çektikten sonra yine aynı şekilde pipetin üzerine aldım. İkinci ilmek oldu. Yine 1, 2, bu üçüncü oldu. Yuvaya giriş yapıyorum. 2 zincir çektikten sonra ilmekleri pipetin üzerinde biriktiriyorum. 6 tane olacak. Ve bu 5. Ve bu 6. Tekrar yuvaya giriş yaptıktan sonra 2 tane zincir çekip hemen tığ batıya indim ve üçer zincir çekerek yine 11 kez ilerleyeceğim. Ben şimdi sizlere motifi anlatacağım. Evet arkadaşlar, ben ipimi bağladım bir ilmekle. Önce pipetin üzerine aldım. İlmekleri çekiyorum. Kolay bir şekilde geliyor. Şöyle ilkini çıkarıyorum. İki parmağımın arasına aldım. Hafif bastırarak meyil veriyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Ve ikincisini de aynı şekilde şöyle çektim. Ve kolay bir şekilde geliyor. Şöyle meyil verdikten sonra modelimizi yapmaya başlayacağım. Evet arkadaşlar, önce ipimi bir bağlayayım. Ve şöyle 6 tane ilmeğimiz var. 2 tane alacağım. İlk ikisine giriş yapıyorum. Şöyle ipimi sık iğne ile buraya bağladıktan sonra 5 tane sık iğne yapacağım. Bu ikinci oldu. İlk ile beraber bu üçüncü, bu dördüncü ve bu 5. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve bu 7 tane zincir çekip modeli ters çeviriyorum. Ve bana göre sık iğnenin sol tarafına giriş yaptım. 7 zincirimi buraya sık iğne ile bağladım. Bu yuva olacak.
Ve buraya şimdi ikişer zincir çekerek 9 tane pırpır yapıyorum ve 7'li zincirin içine giriş yaptım. İlkini yapmış oldum. Tekrar 2 zincir, yine aynı şekilde 2 zincir çekip giriş yapıyorum ve sık iğne ile bağlıyorum buraya. Bu dördüncü, bu 5, 6, 7, 8 ve bu 9. Şöyle gördüğünüz gibi ilkini yapmış oldum. Şimdi ara geçişte 3 tane zincir çekiyorum ve şimdi ikinci ikiliye giriş yaptım. 2 ilmeğimi alıyorum. Tekrar birinci sık iğneyi yaptım. Buraya da önce 5 tane sık iğne yapıyorum. 3, 4 ve bu 5. Şimdi tekrar 7 tane zincir, 4, 6 ve bu 7. Modeli ters çevirdim. Ara geçişte yaptığım üçlü zincirin içine giriş yapıyorum. Ve 7 zincirimi buraya sık iğne ile bağlıyorum. Tekrar modeli ön tarafa çevirdim. İlkinde yaptığım gibi ikişer zincir çekerek yine 9 tane pırpır yapıyorum. İlkini yapmış oldum. Ve bu ikinci, bu üçüncü, 4, 5, 6, 7, 8 ve bu 9. Tekrar ara geçişte 3 tane zincir çekerek üçüncü ikili ilmeğin içine giriş yapıyorum. Yine önce 5 tane sık iğne, 2, 3, 4 ve bu 5. Ardından 7 tane zincir. İşlem aynı, yine modeli ters çeviriyorum ve ara geçişte yaptığım üçlü zincirin içine giriş yaptım. 7 zincirimi buraya bağladıktan sonra tekrar modeli ön yüze çeviriyorum. İkişer zincir çekerek yine 9 tane pırpır yapıyorum. İlkini yapmış oldum. Şöyle 2 zincir çekip giriş yapıyorum. İpsiz sık iğne ile bağlıyorum. Ve bu 4, 5, 6, 7, 8 Ve bu 9. Ve bir zincir çekip son ikili ilmeğin içine giriş yapıyorum. Sık iğne ile ipimi buraya sabitliyorum. Tekrar bir zincir çekip ipimi kesip koparıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi yapmış oldum. Modelimiz bu kadar. Ben son halini paylaşacağım sizlerle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi harika durdu yine. Güzel durdu. Yapmanızı tavsiye ederim. Şöyle gördüğünüz gibi ben 3 renk kullandım. Çimenli yeşil, motiflerine sarı ve kirli beyaz kullandım. Kullandığım tığım 21 numaraydı. Kanalıma da daha abone değilseniz ücretsiz abone olup desteklerseniz sevinirim. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.